Bu sene dördüncüsü düzenlenen e, Mobilefest iki bin yirmi dörtte son günümüz. E, İlk iki gün planlandığı şekilde hayli iyi geçti. E, güzel bir hazırlık süreci yapmıştık zaten gelmeden önce. E, yaklaşık üç dört aydır e, alım heyeti dediğimiz yurt dışından e, potansiyel alıcıları, sistem integratorları e, ve e, network'ü geniş e, kişisel e, güçleri olan insanları buraya davet etmiştik. One to one görüşmeler yapılacaktı. Bunların tamamı e, hayli güzel geçti, verimli toplantılar yaptık. Peki ne anlattık biz bu sene? Biraz da bunlardan bahsedelim. E, bildiğiniz üzere bizde iki tane ürün grubu var. Bir tanesi Business Support Systems. Bu e, Business Line'ın altında billing, charging gibi çok önemli e, ürünlerimiz var. Zaten bu ürünler kendini ispat ettiler. on beş yıldır dünyanın birçok ülkesinde, dünyanın Tier bir, Tier iki birçok operatöründe e, milyonlarca e, aboneye servis veren, hizmet veren e, ürünlerimiz. E, bu konuda zaten kendimizi ispatladığımız için aslında bizim hedefimiz burada elimizdeki geliştirmiş olduğumuz beş G Core Network'ü ve diğer ekipmanlarını tanıtmaktı. Arkamda gördüğünüz e, küçük bir e, Radio Access e, Network ünitesi var. Bunun tanıtımını yaptık. Bu konuda da tahminimizden daha iyi ziyaretçiler geldi.
Merhaba, ee, ismim Oğuz Özdemir. Ee, I T I firmasında iş geliştirme yöneticisi olarak çalışıyorum. Özellikle e, mobil e, beş G O RAN ürünler üzerinde e, yeni e, bir takım geliştirmeler yapmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili hem müşteri tarafında hem de sektördeki yenilikleri takip etmek açısından bu fuara katılım e, oldukça önemli. E, benim şirketteki bu ikinci fuarım. Geçen sene de katılmıştık aynı şekilde. E, bu sene e, geçen seneye nazaran e, biraz daha sanki e, katılım fazla gibi geldi. Geçen sene de yoğun bir katılım vardı özellikle ilk günlerde. E, bugün biraz daha yoğunluk düşmesine rağmen yine de oldukça iyi bir katılım sağlıyoruz. Burada e, hem sektörde e, hem de e, sektör oyuncuları arasındaki yeni ürünler konusunda e, bilgi sahibi oluyoruz ve kendi ürünlerimizi tanıtıyoruz. Özellikle buradaki forumlarda da operatörlerin bahsettiği üzere I T I'nin hem B S S ürünleri olsun, Türk Telekom'daki P C F, P C R F olsun, hem e, Vodafone'la birlikte yapmış olduğumuz işbirlikleri olsun, e, son derece e, önemli e, olduğu vurgulandı zaten. E, bizim için de İyi bir fuar geçti. İnşallah önümüzdeki sene Vodafone'dan Erhan Bey'in bahsettiği gibi beş G'yi canlı bir şekilde Türkiye'de görme imkanımız olur. Dolayısıyla sektöre daha hızlı bir giriş yapmış oluruz ve sektöre daha dinamik oyunculardan bir tanesi olarak devam etme şansı buluruz.
Merhabalar, ben Olkan Koçak. i iki i Systems Radyo Erişim Ağı ekibinin bir üyesiyim. i iki i Systems bünyesinde bu katıldığım ikinci fuar. Daha öncesinde WinEurasia'ya katılmıştım. Orası biraz daha endüstriyel bir katılımcı kitlesine hitap ediyordu. Bu, bu fuarda daha çok bizim kendi faaliyet gösterdiğimiz alandan katılımcılarla tanışma, onlara ürünlerimizi anlatma fırsatı bulduk. Bu açıdan değerli olduğunu düşünüyorum bu fuarın. Biz burada benim kendi ekibim özelinde beş G ürünlerimizi tanıttık. Core Network çözümümüzü ve ortaklarımızla beraber yürüttüğümüz R A N, Radio Access Network çözümlerimizi anlattık. Bizim sektörümüzden katılımcı firmalara özellikle M P N, yani Mobile Private Network alanındaki çözümlerimizi detaylı bir şekilde anlatma fırsatı bulduğumuzu düşünüyorum. Bu açıdan Mobilefest'in bizim için başarılı ve verimli geçtiğini söyleyebiliriz.